Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Milli savunma sanayinin önemli bir başarısına tanıklık ettik. Bayraktar Akıncı İHA, geliştirilen yerli HGK 82 mühimmatıyla gerçekleştirilen atış testinde hedefi tam 12'den vurdu. Türkiye hedefleri yok etti. Çorlu ilçesinde bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirilen test, milli teknoloji hamlesinin bir sonucu olarak büyük bir gurur kaynağı oldu. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, konuyla ilgili yaptığı açıklamada, TÜBİTAK SAGE tarafından milli imkanlarla geliştirilen HGK 82'nin Bayraktar Akıncı İHA'sından başarıyla atıldığını belirtti. Bakan Kacır, milli hassas güdüm kiti olan HGK 82'nin insansız hava araçlarındaki kullanımının Türk savunma sanayisini daha da güçlendireceğini vurguladı. HGK 82, BRU-57 adaptörü ile çoklu atış kabiliyetine sahip olup güdümsüz genel maksat bombalarına hassas vuruş yeteneği kazandırmaktadır. Bu milli mühimmat, her türlü hava koşulunda kullanılabilen, gece ve gündüz ayrımı yapmadan hareketli hedefleri etkisiz hale getirebilen bir sistemdir. Milli imkanlarla geliştirilmesi ve üretimi tamamlanan HGK 82 sistemi, savunma sanayimiz için büyük bir bağımsızlık iddiasını temsil etmektedir. TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal da konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunarak, Türk savunma sanayisinin önemli bir başarıya daha imza attığını ifade etti. SAGE bünyesinde yürütülen provelerin ilerlemesinden büyük memnuniyet duyduklarını belirten Profesör Doktor Mandal, yapılan araştırmalar ve teknolojik gelişmelerin Türkiye için büyük önem taşıdığını vurguladı. Cumhuriyetimizin 100. yılında ve TÜBİTAK'ın 60. yılında elde edilen bu gurur verici başarıların devam edeceğini ifade etti. Bayraktar Akıncı İHA'nın başarılı test atışı, milli savunma sanayimizin gücünü bir kez daha ortaya koydu. Milli teknoloji hamlesinin başarılı proveleriyle ülkemizin savunma sanayisindeki millileşme çabaları daha da ilerleyecektir. Bu önemli başarılar, Türkiye'nin güvenliği ve bağımsızlığı için atılan adımların bir göstergesidir.